Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak'tan Selma Namlı ben. Bizler bugün Balıkesir Gönen Tütüncü köyümüze geldik. Merkeze sadece 6 kilometre mesafedeyiz. Köyün hemen üst tarafında 3844 metrekareden oluşan, resmi yolu olan zeytinliklerin, cevizliklerin, aynı zamanda hobi bahçelerinin olduğu bir bölgedeyiz. Merkeze sadece 6 kilometre mesafedeyiz. Bizim yerimizi sizlere paylaşmadan önce zaten etrafı gösteriyoruz. Karşı cami, minaremizin olduğu yer Tütüncü Köyü'nün camii ve Tütüncü Köyümüz tam karşıda kalıyor. Şu büyük ağaçların olduğu yer, yani sıra sıra ağaçların olduğu yer, yaz kış akan bir deremiz var. Kendim bu köylüyüm, gayet iyi biliyorum. Harika bir manzarası var. Dağların eteklerinde ve bizim arazimiz şu şekilde. Resmi yolumuz buradan zaten görüyorsunuz. Bugün birazcık çamurlu bir günde geldiğimiz için içine girmedim. Zaten dereye sınır, oradan görüyorsunuz. Hemen yukarı bizim resmi yolumuza kadar devam ediyor. Evet, dere kenarında bir arazi arıyorsanız, resmi yolu olsun diyorsanız, sadece bugün özel değil, aslında resmi yolumuz yaz kış gidilen bir yol ama çok yağmur yağdığı için bu şekilde. Evet ve hatta burada %5, %10 meyil var yok arası. Buraya ister cevizlik yapın, ister zeytinlik yapın, ister hobi bahçesi yapın, isterseniz dereden köprü yapın. Karşıda zaten imarları görüyorsunuz, imarlı bölgeleri. Oraya da köy içinden de köprü yapıp kendi arazinize girebilirsiniz. Çünkü o şekilde yapıp da kullananlar da var etrafta. Evet, böyle güzel bir yer paylaştık sizlere. Resmi yolu olan, toprakları çok verimli. Bizim bölgede genellikle patlıcan aslında ekilen bir köy, Tütüncü Köyü. Ama bütün meyve ağaçları hemen hemen yetişiyor. Bütün ürünleri burada yaz kışta üretebilirsiniz. Dereye cephesi var ve derenin en büyük özelliği yaz kış akıyor ve dağlardan su çıktıdan, dağ köyünden gelen su, hiç bitmeyen bir su var. Yaz kış akıp devam eden bir deresi var. Özellikle dere kenarında arazi arayan müşterilerimizi bizler bekliyoruz. Drone görüntülerimizi paylaşacağız. Köyün imarının hemen karşı lokasyondayız. Etrafı zaten görüyorsunuz. Bir yandan da dereye cephesi olması. Bu arazinin en büyük özelliği merkeze sadece 6 kilometre olması, resmi yolu olması ve aynı zamanda bu şekilde dereye cephe olması. Derede su problemi hiç yok. Yazın da akıyor, kışın da akıyor bu arada.
Evet, alana satana hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Telefon numaralarımız 0553 896 16 62, 0554 377 32 33. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, hype'lamayı, desteklemeyi unutmayınız lütfen. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.